Arkadaşlar hızlı video çekip görev yerime döneceğim. Gündemimizde Trabzonspor var. Gündem Trabzonspor'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. O klasik girişimizi yapalım. Cep telefonu ile çekiyorum ve özür diliyorum. Görüntü kalitesinden şikayetçisiniz. Bunun farkındayım, biliyorum, yazıyorsunuz da. Elimde bir makine var ama onunla video çekmek hem zaman alıyor hem de zaman ayıramıyoruz. Öyle söyleyeyim. Zaman ayıramıyorum. Hele ki şu saatlerde. Gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Trabzonspor'un gündeminde neler var. Öncelikle isteğimde tekrar tekrar hatırlatacağım. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz, gelişiniz önemli. Sevindirmek adına, kanalımızın büyüyebilmesi adına ve dünyanın öbür ucunda yaşayan Trabzonsporlarla buluşabilmesi adına bu şefkatli parmaklarınızın çalışması kıymetli olacak. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Hızlı şekilde yorumlayacağım. Çünkü transfer dönemi henüz bitmedi. Karadeniz'de bir ilk maçını oynadı ve öyle isimler teklif edilmeye başlandı ki yani son gün transferleri dediğim ya arkadaşlar, o son gün transferleri çok şey gibi olabilir. Fakat Trabzonspor'un yapmış olduğu transferler de oldu. Biraz da onları yorumlayacağız. Tabii tek karşılaşma üzerinden yorumlamak ne kadar doğru olur? Sadece o karşılaşma, sadece Kasımpaşa maçındaki performanslarını ki maçı 90 dakika izlediğim için yorumlamak istiyorum. Bir de benim penceremden bakın. Bir de benim düşüncelerim bakalım sizinkilerle örtüşecek mi? Tabii ki kötü düşünmemek lazım. Trabzonspor 2'de 2 yaptı. Bu güzel bir şey. Bakın Fenerbahçe ilk maçında puan kaybetti ve Beşiktaş da zorla kazandı. Ha, Trabzonspor kolay mı kazandı? Hayır, zor kazandı. Fakat Kasımpaşa maçları hep zor olmuştur. Takımı da küçümsemeyin. Çoğu kişilerin de küçümsediğini gördüm. Geçen sezonda şampiyon Galatasaray'dan puan alan iki takımdan biriydi. Trabzonspor bir transfer daha yaptı. Olumsuz görüşlerin hakim olduğu o transfer için beni kim rahatlattı biliyor musunuz arkadaşlar? Serkan Yetkin rahatlattı. Çünkü oyuncuyla ilgili olumlu şeyler söyledi. Bir ikna etti. Yani beni ikna etti ve şöyle söyledi. Potansiyeli olan zamanla göreceksiniz dedi ama ben hala şu anki o karamsar düşüncelerim devam ediyor. Niye karamsar düşünüyorum? Hani Fransa Alt Ligi'nden geldi diye. Fransa Alt Ligi'nden gelen oyuncuların da kader adamları olmadığını gördüğümüz için böyle bir düşünceye, hele ki fil dişili ise bugüne kadar Trabzonspor'a, Zokora dahil gelmiş geçmiş hiçbir fil dişili verim vermemiştir. Ön yargılarımda haklıyım. Gelip kendini göstermesi lazım. Yani bu saatten sonra görev futbolcunun kendisine düşüyor. Trabzonspor transferini yaptı. Üstüne üstlük 5 milyon euro ödediği bilgisi var ki bu kapı açıklamasından sonra belli olacak. Gerçi videoyu yayına vermeden evvel de kapı açıklaması gelebilir. Fakat transferde daha net isimlere gitmeliydi. Evet, Serkan oyuncunun genç ve potansiyel adayı olduğundan, performans anlamından ve niye Fransa Alt Ligi'ni tercih ettiğinden de söz etti. Halbuki diyor ona Sporting Lisbon talip olmuştu. Fakat diyor coğrafi açıdan genellikle fil dişili oyuncuların önceliği Fransa oluyor.
Bakın dediği gibi mi zamanla göreceğiz. Şimdi zar transferi yapmamalı dedik ki bana kalırsa hala zar transferi. Bakın arkadaşlarım da olsa izlemediğim futbolcu hakkında ikna etmeye çalıştılar da izledikten sonra kararımı veren kişiyim ki oyuncuyu da tanımadığım için böyle söylüyorum. Ama 5 milyon euroya daha net isimler alabilirdi. Mesela Sangare 5 milyon euroya transfer oldu. Özel isimli net isimde Trabzonspor niye gitmedi anlayabilmiş değilim. Şimdi yine 5 milyon euroya alınan hatta Kasımpaşa maçın golünü atan Augusto da içime sinmeyenlerden oldu. Sebebi koşmuyor oluşu. Oyunun ilk yarım saatine kadar kadroda olduğunu bile fark etmediğim Augusto oldu. O kadar söyleyeyim. Keşke aynı parayla bahsettiğim Promise David'e gitselerdi. Nijeryalı bir başka santrafordu. Daha net isimdi. Bildiğimden ötürü de yorumluyorum. Güzel transfer yapmış olurdu. Sıkan'a biraz değineceğim. Galiba Fatih Tekke haklı. Ne olduğunu anlayamadığım golcü. Golcü mü desem kanat mı? Gezen golcü mü? Onu da anlayabilmiş değilim. Santrafor mu? Bir türlü adını koyamadım. Yeni sol açığı daha çok futbolun şovunda gördüm. Finallerde göremedim. Topu önüne bir adım fazla alıyor. Bir iki ince çalımdan sonra hemen verecek bir yer arıyor ya da şut çıkarıyor ama dediğim gibi finalde göremedim. Hani adam eksiltip de içeri yol kat edip de final pasını verir. İşte onları göremedim. Biraz daha topu kendi ayağına yakın tutmalı. Toplam mesafeli oynadığı için kaptırması kolay oluyor. Evet, Pire gibi futbolcu içerilere dalışları zor olmamalı. Fakat dediğim gibi Süper Lig'de topla uzak mesafeli oynarsanız o zaman final yapamazsınız, kaybeden olursunuz. Ha, her birinde kumaş var. Evet var ama ilk maç itibariyle hani böyle bizi doyurabildiklerinden söz edemeyiz. Ama özellikle karşılaşmanın ilk yarısı çok kötü olan Trabzonspor'u izlemiştik. Hatta mücadelenin ikinci yarısında Mendy, Zubkov ve Çam Trabzonspor'u rahatlattı. Gol üretememiş olsa da sonuca gitmesinde etkili olmadı. Özellikle Visca ile ilgili şayet oynuyorsa bir kişi eksik oynuyorsunuz demektir. Oldukça yavaş, hantallaştı. Artık bacağını peşine çekemiyor. Onda ısrar eden kaybeder. Net ifadelerle öyle düşünüyorum. Folcarelli önceden yorumlamıştım. Kumaşı var ama finallerde yok. Finalde olması gerekiyor. O bitirici paslar var ya işte ne çektiyse ondan çekti. Finalde adını koymalı. Biraz daha final pasları yapabilmeli. Yoksa kumaşı iyi futbolcu. Hatta Mendy'den daha çok beğendiğim isim olduğundan söz etmiştim. Fırsat transferleri kollayan Trabzonspor'a teklif üzerine teklif getiren menajerler olmaya başladı. Bu isimlerden biri de Uche. La Liga 2'de oynuyor. Getafe forması giyiyor. Nijeryalı 8 numara. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro. Kiralama peşinde. Deler geçer. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Özel oyuncu. Fenerbahçe'ye de teklif edildi. Masasında duruyor.
Çünkü gündemlerini aldılar. Alsak mı almasak mı diye tartışıyorlar. Ya, Oçe iyi bir futbolcu, bunu söyleyeyim. La Liga 2'de olsa da şu ligde deler geçer. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Darbeli matkap gibi oynar. Orta saha krizi büyüyor. Kısırlığın önemli sebeplerinden biri orta saha. Fatih Tekke sahaya çift santraforla çıktı. Acaba çift ön liberoyla çıksaydı daha doğru mu yapmış olurdu? Hele ki rakip Kasımpaşa ise Kasımpaşa da lige kötü başlayıp hız alan, sonradan hız alan takımlardan biri. Ya çekirge bir sıçrar iki sıçrar, Trabzon bu futbolla bir yerde patlar. Takviyelerin kısa vade gelmesi ve kısa vadede uyum sağlaması lazım. Ve gelelim yine transferlere. 8 transfer yapacak demiştim. 5'i geldi. 3 transfer daha kaldı. Biri stoper, iki orta saha, bir de kanat düşünülüyor. Hani kanat ne alaka diyebilirsin ama Vişe'den çıkabilir. Çünkü Vişe'ye ilgi var. Kocaeli basın servis ettiği habere göre Kocaeli Spor oyuncuyu almak istiyor. Bu arada Uğurcan Fener'e gidebilir. Bakın Fenerbahçe Başkanı'nın yaptığı açıklamada yerli kaleciyle anlaştıklarını ifade etti. Bu açıklamanın paralelinde Başkan Ertuğrul Doğan'ın cümlesi onun açıklamasını, yani Ali Koç'un açıklamasını güçlendirecek tarzda oldu. Biz Uğurcan'ı satmayacağımızı söyledik. Şimdi Uğurcan da çıkıp ben bir yere gitmiyorum desin. Dedi mi? Hayır. Hala demedi. Demek ki oyuncu da gitme taraftarı, ayrılma taraftarı. Fenerbahçe'nin ona olan ilgisi hala bitmiş değil. Çünkü ellerinde bir türlü çıkamadıkları yabancı eldiven var. Uğurcan olayı böyle. Hatta Fenerbahçeli arkadaşlarım söyleme, Trabzonspor'a 23 milyon euroluk teklifle giden Fenerbahçe oldu. Bakın ikinci teklifleri 23 milyon euro. Trabzon bu parayı alırsa ne yapar? Korkum o ki çarçur eder. Trabzon basını daha çok takas istiyor. Takasta da 4 önemli ismi istiyor arkadaşlar. 4'ünü birden vereceğini düşünmüyorum. İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek. Bu ikisi tamam derim. Bakın bu ikisi tamam derim ama ilave olarak Levent Mercan'ı onu da koyabilirsiniz. Ama Trabzonspor takas istemiyor. Bakın yönetim takas istemiyor, para istiyor. Bir taraftan da satmayacağız diyor. Fakat topun ağzına yine Uğurcan'ı koyuyorlar. Belki danışıklı dövüşü olabilir, bilemiyorum. Diyebilirler ki biz böyle konuşacağız, sen böyle yap. Yani topun ağzına, taraftarın önüne Uğurcan'ı atmaya çalışıyor olabilirler. 23 milyon euroya kimse hayır diyemez arkadaşlar. Demez de. Hele ki Trabzonspor'sa, hele ki bu yönetimse kesinlikle demez. 23 milyon euroya 4-5 transfer yapabilir mi? Zannetmiyorum. 4-5 olmaz da belki 3 tane diyelim. Böyle kalite isim istiyorsa 3 tane indirebilir Trabzonspor o kendi paralelinde, kendi bütçesinin paralelinde. Durum böyle bakın. Uğurcan her an gidebilir. Şimdi bir de orta sahaya baktıkları isim ya 6-8 oynayacak ya da 8-10. Yani iki taraflı oynayabilecek futbolcular olacak. Bana kalırsa bugüne kadar yaptığı transferlerden verim aldıkları bölge Arjantin, Belçika bölgeler diyelim. Nijerya, Portekiz, Almanya olmuştur ki İngiltere'yi ayrı koyuyoruz. Futbolun başka bir diyarı. Son gelen Portekizli sağ beki beğendim. Onu söyleyeyim. Hep mücadeleci, hep azimli. Yani böyle azimli futbolcular geliyor ki Portekiz'den gelenler Trabzonları mutlu etmişti. Melih Kabasakal'la başlayalım arkadaşlar. Trabzon ucuza kapatmanın peşinde. Oyuncunun peşinde. Oyuncuyu istiyor fakat bedava istiyor. Bunu söyleyeyim. Bir gelişme olacak. Onu bekliyorum. Orta sahaya dediğim gibi bu saatten sonra iki takviye yapılır. Bunlardan biri de yerli olur. Çünkü çıkamadıkları var. Yabancı kontenjanı dolu. Yorum gelmiş Felipe Augusto ile ilgili dikkatimi çektiği için, bakın dikkatimi çektiği için aktarıyorum, gündeme aldım. Bağlantı oyuncusu olmadığını gösterdi. Yani Trabzonspor'da bu iş olmayacak gibi bağlantı oyununu daha çok Onuachu'yla oynamaya çalıştı. Sebebi de koşmuyor oluşu. Çok koşmuyor. Daha çok koşacak. Oyuncunun videolarını izlerken yapmış olduğum yorum dün gibi aklımda. Bana pek koşuyor gibi gelmedi. Mücadele ediyor gibi gelmedi. Biraz hantal olduğundan söz etmiştim ki hala aynı görüşteyim. Yani izledikten sonra görüşüm değişmedi. Arkadaşlar George Browne kulüpsüz, isteyen isteyene gidiyor. Fakat en iyi teklif Trabzonspor'dan. Türkiye'ye gelmemek için şartlarını zorlayan futbolcu. Ama cömert davranan Trabzonspor'a ne kadar hayır diyecek. Gelirse de fark yaratır mı? Yaratır. 6-8 oynar. Bakın 8-10 demiyorum. 6-8 oynar. Başka isim Christian Palace'lı Kamada son yılına girdi. Japon 10 numara, iyi maaşı var. Hızlı ve dikine oynayan Japon futbolcunun güncel piyasa değeri 12 milyon euro. Bu da olabilir listede, o geniş havuzlu listede yer alan isimlerden biri. Fakat George Browne gelirse ki biri 10, biri 6-8 dedim ya arkadaşlar, farklılık olur mu? O zaman daha farklı şeyler söyleyebiliriz ama Trabzonspor'a öyle bir ismi daha önerdiler ki gerçekten küçük dilimi yuttum. Sorunlu oyuncu, bunu söyleyeyim. Hatta Fenerbahçe ve Galatasaray sorunlu oluşundan dolayı vazgeçti. Sorunlu derken psikolojik açıdan böyle söyleyeyim, saha dışı sorunlarından dolayı. İsimde 6 numara Bissouma olur mu? Tottenham'ın oyuncusu Tottenham çıktı. Yani kadro dışı bıraktı ve menajeri Trabzonspor'la Galatasaray'a önerdi. Öncesinde Fenerbahçe önerisi olduğundan dolayı tekrara düşmeyeyim dedim. Galatasaray hayır dedi sorunlarından dolayı ama futbolu harika. Bakın futbolu gerçekten harika olan futbolcu. Ahtapot gibi yapışıyor. Tam da sizin istediğiniz, tam da Trabzonspor'un ilacı olacak olan futbolcu, o yumuşak karnı olan orta sahada frene basacak, dur diyecek, stop lambasını kaldıracak isim. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Trabzonspor'a da önerildi. Bir haber de Arjantin basından geldi. Türk takımı Trabzonspor'u işaret ederek merkez orta saha Pereira için teklif yapma hazırlığında olduğunu söylediler, aktardılar. 26 yaşındaki bir isimden bahsediyorum. O bölgeden gelen oyuncuların, özellikle Avrupa gören oyuncuların Trabzonspor'da fark yarattıklarına tanıklık ettik. Colman aklınıza gelsin. Ve bugünlük de bu kadar diyelim. Yolu bulunacak diyerek videom buradan noktalıyorum. Hızlı da konuştum ki videom daha uzun sürmesin diye ve son olarak hepinizi selamlıyorum.